Bakanımız Sayın Murat Kurum'a fahri hemşehrilik beratı verilmesiyle ilgili önergenin gündeme alınması hususunda gereğini arz ederiz. Rıfat Sarı, Altınözü Belediye Başkanı, Bekir Altan, Payas Belediye Başkanı, Ahmet Salman Yumuşak, Reyhanlı Belediye Başkanı, İbrahim Naci Yapar, Antakya Belediye Başkanı, İbrahim Gül, Melen Belediye Başkanı, Mehmet Dönmez, İskenderun Belediye Başkanı, İbrahim Paç, Kullu Belediye Başkanı, Mehmet Yalçın, Yayladağ Belediye Başkanı, Selahattin Çolak, Hassa Belediye Başkanı.
Evet, teşekkür ediyoruz. Ee, önergenin, evet, öncelikle gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum değerli meclis üyeleri. Gündeme alalım. Yok diyenler.
Şöyle imzasını, önerge imza atmak isteyen belediye başkanlarımızla beraber tüm grubun imzasını almak koşuluyla bir önergemiz var. Hani e, ben önergedeki isimleri tekrar almamızı öneriyorum.
Tabii.
on beş içeriği, on beş içeriğini eklemek istiyorum.
Ha.
Şöyle başkanım, bu
Evet, buyurun.
şimdi ben açık söyleyeyim, e, Çevre Şehircilik Bakanlığımıza teşekkür ediyoruz. Hakikaten çok kıymetli de kıymetli destekleri de oluyor. Çevre Şehircilik Bakanlığımıza da teşekkür ediyoruz. Tabii bizler açısından, Cumhuriyet Halk Partisi açısından şöyle bir durumumuz var. Bu e, teklif İskenderun e, Meclisi'nde getirilmiş ve orada Cumhuriyet Halk Partisi grubu ret oyu vermişti. Biz tabii bunun geleceğini bilmiyorduk. Arkadaşlarımızla, özellikle İskenderun'daki meclis üyelerimizin de grup toplantısında bu konuyu konuşmadık. Bu anlamda hani şu, şu aşamada e, bütün grup adına bir şey söyleyemem ama şunu söylerim. Başkanımızın söylediklerini bu anlamda teyit ediyorum. Evet, Çevre Şehircilik Bakanlığımızın şehrimize çok kıymetli katkıları oluyor. Bunu, bunu da belirteyim.
Kesinlikle, evet.
Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Ee, sizlerin, değerli başkanlarımın, meclis üyelerinin ve bütün Hatay'ın e, nezdinde Sayın Bakanımıza, Hatay'ımıza göstermiş olduğu ilgiden dolayı bizler de bütün Hatay halkı adına teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ve onun e, Hatay'ın fahri e, üyesi olması bizleri e, ziyadesiyle onurlandıracaktır. E, önerge gündeme alınmıştır. Sayın Bakanımıza fahri hemşehrilik beratı verilmesiyle ilgili önergeyi oylarınıza sunuyorum. Değerli meclis üyeleri, kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Hatay'ımız için bakanımıza da hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ee, teşekkür ediyorum. Ee, gündem dışı gelen imar tekliflerini gündeme alarak İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na sevk